Herkese merhabalar. Uzunca bir aradan sonra tekrar beraberiz. Eğer videoları beğenirseniz kanalıma abone olmayı ve beğenerek desteklemeyi unutmayın lütfen. Bugün konuşacağımız konu hayatımızın her döneminde tekrar eden problemler üzerine olacak. Bunu daha çok insan ilişkileri üzerinden yürüyerek konuyu devam ettireceğim ama bazı problemleri hayatımızın farklı anlarında, farklı dönemlerinde, farklı yerlerde aynı problemleri yaşıyor oluyoruz. Bu konu üzerine konuşacağız bugün. Aslında bu konuyu seçmemin sebebi benim şu anki hayatımda bunun üzerine çalışıyor olmam ve bununla ilgili bir takım tespitler yapıyor olduğum için bunu sizlerle de paylaşmak istedim. Hayatımda şu ana ve geçmişte yaşadığım bir takım problemlere baktığım zaman çözemediğim, çözümsüz kaldığım noktalarda aslında hep benzer konuların etrafında takıldığımı fark ettim. Ve bunu fark ettiğim andan itibaren bu konuyla ilgili artık sorunun hep karşı tarafta ya da dışarılarda olduğundan sıyrılıp kendimde olduğuna odaklanmaya başladım. Yani yaşadığım problemi eğer yaşamak istemiyorsam ve bir şeylerin ters gittiğini düşündüğüm noktada aynı şeyi birden fazla defa farklı ortamlarda, farklı insanlarla yaşıyorsam muhtemelen burada artık benim kendimde değiştirmem gereken bazı şeyler olduğunu düşünmenin zamanı gelmişti. Hayatımdaki bu farkındalığı, bu dönüşümü neden istediğime gelince hep insanlarda bir şeyler aramanın, bir problem aramanın ya da karşı tarafın değiştirmesini istediğim bir konularda ya çok fazla enerji harcamam gerekiyor ya da işte karşı tarafla başka mücadelelerin içine girmem gerekiyor. Bunun yerine olabilecek problemleri, değişebilecek şeyleri varsa kendimde değiştirmek benim için çok daha kolay bir çözüme gitmek olacak diye düşünüyorum. Birisiyle bir sorun yaşadığım zaman kendi bakış açımı değiştirmek ya da o insanın bakış açısını değiştirme fikrinden uzaklaşmak bu hayatta çok daha rahat yol almama sebep olacak. Hiçbir şekilde karşı tarafın düşüncesine müdahale edemiyorsunuz. İş dönüp dolaşıp yine aslında size geliyor ve sizin enerjiniz bu noktada tükeniyor. Enerjimi daha iyi, daha verimli şeylere harcamak varken neden kontrol edemediğim bir fikri değiştirmek üzerine harcayayım diye düşünmeye başladıktan sonra bu bende çok daha değiştirmek istediğim bir özellik haline geldi. Çünkü ben hayatımı daha kaliteli yaşamak istiyorsam benim bakış açımın daha kaliteli, daha düzgün olması gerekiyor. Karşı tarafta bugün değiştirdiğim insan yarın benim hayatımda olmayabilir. Her seferinde aynı enerjiyi tüketmek de istemiyorum. Aynı zamanda da bu enerji tüketmenin ne kadar faydalı olduğuyla da ilgili çok büyük soru işaretleri var. Her zaman çok da sonuç alınabildiği söylenemez. Dolayısıyla insanın kendisini değiştirmesi sanırım kendisine verebileceği en güzel hediyelerden birisi.
Çünkü bakış açınızı hem kendinizi daha iyi anlayarak düzelttiğiniz zaman hem karşı tarafın yaptığı şeyleri kendi gözünüzde çok fazla önemli bir noktaya koymadığınız zaman zaten problem denen şey otomatik olarak ortadan kalkıyor oluyor. Dolayısıyla bu düzeltmeleri yapmak oldukça hayatımızı rahatlatacak diye düşünüyorum. Aslında insanlarla konuştuğum zaman, paylaştığım zaman bunu birçok insanın yaşadığını da görüyorum. Bazı şeyleri evet anlık olarak karşıdan gelen tepkiler doğrultusunda yaşarken bazı şeyleri sürekli olarak içimizde bir his olarak bizimle beraber götürüyoruz. Yani bunu şehir değiştirsek de belki hatta ülke değiştirsek de o içimizdeki his hep devam edecek ve bizimle gelecek. Eğer bu his kötü, olumsuz veya bizi rahatsızlık edecek bir noktadaysa tabii ki bu bizim hayat standardımızı etkiler bir noktaya da gidebiliyor. Peki biz bunu değiştirmek için ne yapabiliriz? Daha doğrusu aslında bunu değiştirmekten de önce bunu fark etmek için neler yapabiliriz? Şimdi geçenlerde okuduğum bir makalede şöyle bir noktaya değiniyordu. İnsan psikolojisinde şöyle bir durum varmış. Bizler eğer karşı tarafta bir olaya çok fazla tepki gösteriyorsak buna benzer bir olayı ya da buna benzer bir özelliği kendimizde de aslında taşıdığımıza dair. Bu konu bence kabul etmesi güç ve üzerine ciddi anlamda düşünülmesi gereken bir konuydu. Çünkü baktığım zaman evet dışarıda bulduğum hatalar tabii ki oluyor ama onların bende olabileceğini düşünmek bana acı veriyor ve bunu kabul etmek oldukça zor aslında. Bunu çok net bir şekilde göstermiyor olabilirim ya da dışa dönük tarafımda bu özelliklerimi sergilemiyor olabilirim. Ama baktığım zaman içte bir yerde buna benzer bir duyguyu muhtemelen yaşıyorum ki karşı tarafın bana verdiği o his beni gerçekten olumsuz yönde etkiliyor. Bu ne olabilir? Örneğin birisinin çok kibirli olduğunu düşündüğüm bir konu olabilir. Yani içimde bir yerde belki ben de aynı derecede kibri yaşadığım için başkasının bana yansıttığı bu kibirden çok rahatsızlık duyuyor olabilirim gibi. Bunu tabii ki çok çeşitlendirebiliriz, çoğaltabiliriz bu konuyu. Ama başkasında çok fazla eleştirdiğimiz bir nokta varsa, bizi çok etkileyen bir özelliği varsa dışarıdaki herhangi bir insanın, orada bizim aslında buna benzer bir özelliğimiz olduğunu ve aslında burada iki özelliğin karşılıklı çatışmasından dolayı bu kadar rahatsızlık duyduğumuzu düşünebiliriz. Bir yerde aslında şuna gidiyor. İnsan kendisinde bulunmayan bir özelliği, bir kişilik durumunu başka birisinde gördüğü zaman bu kadar olumsuz anlamda çok tepki vermiyor. Yani oradaki bir özelliği kendimizde görüyor olmamız bizim bu duruma çok tepki vermemizi sağlıyor. Tabii bende öyle bir özellik yok, bu özellik onda diye düşünülebilir ilk etapta. Gerçekten hani kabul etmek de çok kolay değil bakıldığı zaman. İşte olay da burada başlıyor ve kendimizi fark etmek noktasında Çok güzel bir anahtar olduğunu düşünüyorum bunun. Bu okuduğum yazıda şöyle bir detay vardı. Eğer sizi çok fazla rahatsız eden bir insan varsa ya da sizi bazı özellikler çok fazla rahatsız ediyorsa neler sizi çok rahatsız ediyor? Bunları bir liste haline getirmek ve sonrasında kendimizde bu özellikler var mı? Dışarıdan bize sen öylesin, şöylesin diye yapılan eleştirilerde buna benzer eşleşmeler var mı? Bu yazdıklarımızla bize dışarıdan söylenen şeyler arasında bir benzerlik var mı? Buna bakarak farkındalığımızı bu konuyla ilgili arttırabiliriz. Çünkü bizim kendimizde değiştirmek istediğimiz olumsuz şeyler varsa öncelikle bunları tabii ki fark ediyor olmamız gerekecek ve fark ediyor olmak aslında yolu yarılamış olmak demek olacak. Çünkü fark etmediğimiz bir şeyi düzeltemeyiz de. Bunu fark etmek için bu konuya vakit ayırmak boşa geçen bir zaman olmayacak. Kendimizi gözlemliyor olmamız lazım. Fikrine değer verdiğimiz, güvendiğimiz insanların bizim hakkımızda düşüncelerini belki öğrenmeye çalışmak, nasıl dışarıya bir etki bıraktığımızı öğrenmeye çalışmak etkili olacaktır. Ama insanların şöyle bir özelliği de var. Bunu da unutmamak gerekiyor. Hepimiz aslında bir yerde bazı özelliklerimizi ön plana koymak isterken bazı özelliklerimizi de gizlemek isteyebiliyoruz. Şimdi bu noktada dışarıdan çok fark edilmeyen bir şey sizi içten içe çok fazla zorluyor ve rahatsız ediyor da olabilir. Bu iki farkı da en iyi ayırt edecek olan yine insanın kendisi oluyor. Yani size dışarıdan hiçbir negatif özelliğiniz olmadığını, işte arada bir ufak tefek şeyler, işte çok sinirli olduğunuzu ya da farklı olumsuzluklar yaşandığını söyleyebilirler. Ama belki siz içten içe çok daha fazla sinirlenen ama bunu dışarıya göstermemek konusunda oldukça çaba sarf eden birisi olabilirsiniz. Buradaki bu detayı, bu farkı tabii ki ancak siz bilebilirsiniz. Bunu da yine dışarıdan aldığınız sizinle ilgili yorumları, kendi hislerinizi yazarak deneyimlemek, burada farkı görmeye çalışmak en doğru yol olacaktır. Tabii ki psikolojik destek gibi bu konunun uzmanlarından destekler alarak insanın kendini tanımaya çalışması en etkili yol ama burada dışarıdan yönlendirmeler çok daha farkındalık yaratmak konusunda etkili olabiliyor. Ama tabii ki buna her zaman insanın imkanları müsait olmayabilir. Dolayısıyla burada kendi kendimize de bir şeyleri başarıyor olmamız mümkün. Şunu da unutmamak gerekiyor. Bizde oluşan tüm bu özelliklerin aslında bir sebebi var. Hiçbir şey durduğu yerde hani bizimle bu kadar baskın hale gelmiyor aslında. Doğuştan getirdiğimiz bazı özelliklerimiz elbette var ama hayatın bizi şekillendirme sonucunda oluşturan bu karakterimizde bizi tetikleyecek bir faktörler bir zamanlar mutlaka bulunuyordu. Bu noktada bu faktörleri tespit edebilmek bizi bugüne ne getirdi? Bizde bu duyguların oluşmasını sağlayan şey tam olarak neydi? Bunu anlamaya çalışırken de birbirine bağlantılı sorular sormak çok faydalı oluyor. Bir örnek vermek gerekirse kendi hislerinizi tanımlamaya çalışmak ve neden böyle hissettiğinizi sorguluyor olmak Sizi bir şeylerin çözümüne veya bir şeylerin aslında kökenine götürebilir. Bir konuyla ilgili rahatsızlık duyuyorsanız gerçekten bu konudan neden rahatsızlık duyduğunuzu kendinize dürüst bir şekilde itiraf etmeniz gerekebilir. Ama şunu da söylemek lazım, bu itiraflar kolayca söylenebilen ya da söylense bile inanarak söylenemeyen şeyler olabiliyor. Dolayısıyla bu bir süreç ama bunları fark ediyor olmak, şu başta konuştuğumuz, bizi her yerde rahatsız eden bir takım duyguların kaynağını anlıyor olmak, olaylarla tekrar karşılaştığımız ya da durumlarla tekrar aynı şeylerin benzeri yaşanırken karşılaştığımız hislerimizde kontrolün bize geçmesini sağlıyor oluyor. Dolayısıyla daha aslında sağlıklı ve sürdürülebilir bir hayat oluyor bu noktada. Çünkü bir takım insan ilişkilerinde bozulmalar hep aynı sebeplerden yaşıyorsanız, arkadaşlarınızla hep aynı sebeplerden gerginlikler yaşıyorsanız örneğin ya da iş yerinde hep benzeri problemleri yaşıyorsanız, bu tarz şeylerin kökeninde aslında bizde gelişen bir takım güçlü düşünce kalıplarının temelimize atıldığını unutmamak gerekiyor. Bunları tespit etmek bizi gerçekten hayatta yol aldıracak. Çünkü bu bizim başarımızı, insan ilişkilerinde gelişmemizi, iş hayatında belki ilerlememize hep engel olacak noktalarda oluyorlar. Hayatımızı kısıtladığı noktada zaten bu benim problemim deme durumuna gelebiliyoruz. Ama her zaman bunu fark edip bu benim problemim de diyemeyebiliyoruz. Herkesin kendine göre düzeltmesi gereken bazı noktaları vardır. Çünkü insan baktığı zaman hep dışarıdaki insanları suçlu bulma eğiliminde. Kendine dönüp baktığı zaman kötü bir niyeti yok ama karşıda suçlu bulduğunuz kişi de aslında kendi çapından baktığı zaman, kendi bakış açısından baktığı zaman kendisini suçlu bulmuyor. Aslında karşıyı anlamaya çalışmak yerine önce bir kendimizi anlamaya çalışmak lazım. Karşı taraf size bir tepkiyle dönüş yapıyorsa belki siz farkına varmadan negatif bir şey ortaya koyduğunuz için tepki veriyor. Sonrasında siz onun verdiği negatif tepkiyi alıyorsunuz kendi koyduğunuz şeyi fark etmeden ve dolayısıyla bir gerginlik çıkabiliyor. Tabii niyet önemli. Burada ben iki tarafın da iyi niyetli olduğunu düşünerek böyle bir yorum yapıyorum ama niyetin iyi olduğunu düşündüğümüz durumlarda da her iki tarafta iyi niyetliyse bile bazen çatışmalar çıkabiliyor. En azından bunların önüne geçmek adına, daha sağlıklı insan ilişkileri yürütebilmek adına ve aslında kalıcı da ilişkiler yürütebilmek bu farkındalıklardan geçiyor bence. Başta da söylediğim gibi bir süredir bu konuyla ilgili çalışma halindeyim. Ama tabii ki daha yolun çok başında olduğumu düşünüyorum. Yine kendimle ilgili fark ettiğim veya fark etmekte kullandığım metotları keşfettikçe mutlaka sizlerle paylaşmak istiyorum. Sizlerin de bu şekilde kullandığı yöntemler varsa lütfen yorumlarda paylaşalım. Hem bu şekilde karşılıklı olarak birazcık daha farkındalık yaratmış oluruz. En azından kendini düzeltmek isteyen, kendini bulunduğu özelliklerini birazcık daha kaliteli noktaya taşımak isteyen herkes için faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.